Selamlar Atabeylerim. Bugün sizlerle çok güzel bir videoya değineceğiz. Geçen hafta sizlere ne sormuştuk? Gelmesini istediğiniz video var mı diye sormuştuk. Sizlerin de akılların, aklınızda olan video konseptlerini sizlerden talep ettik. Siz de en çok hocam ders planımı nasıl ayarlamalıyım, hocam işte derslerimi nasıl çalışmalıyım diyerekten bizlere geri, geri dönüş sağladınız. Bu sebeple biz de ne yaptık? Zaten hazırda bulunan, hazırda bulunan planımızı sizlere tanıtma kararı aldık. Kimileriniz unutuyor, kimileriniz hatta farkında değil. Bu sebeple açıklamalar kısmından da kolaylıkla ulaşabileceğiniz haftalık ders programını sizlere tanıtmak ve örnek bir planlama yapmak için buradayız. Hemen videomuza geçelim. Atabeylim, canım, ciğerim, videomuza geçtik. Ne yapmışız biz şimdi? Atabey isminizi planlarımıza yazmışız. Şimdi Ayşe, Mahmut, e, Tuğçe vesaire yazdıktan sonra isminizi yazıyorsunuz ve güzel bir şekilde programınızı sahipleniyorsunuz. Şimdi en başında ne diyoruz? Derslerimiz var, saatlerimiz, konularımız ve sorularımız var. Ne yapmış olacağız yani? Saatlerimizi, konularımızı ve sorularımızı planlamış olacağız. Haftalık olarak yaptık. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi olmak üzere. Pazarları genel itibariyle haftalık planlamada özet ve tekrar olarak, soru çözümü olarak ve dinlenme etkinlik saatleri olarak değerlendirebiliriz. Fakat pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe, cuma günlerini kesinlikle konu tekrarı ya da soru çözümü ya da sizlere tavsiyem konu çalışarak ve peşine de soru çözerek değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi dilerseniz üstünde göstererek hemen ders planımızı oluşturmaya başlayalım. Şimdi planlamamıza başladık. Ne olsun ismimiz? Ayşe olsun. İsmimiz Ayşe. Fakat şimdi derslerimize geçiyoruz. Hangi ders çalışalım? Türkçe çalışalım, matematiği çalışalım, e, kimya çalışalım ve bir de biyoloji çalışalım. Pazartesi günü için planlamamıza başlıyoruz. Şimdi ne yapmaya başlıyoruz? Saatlerimiz kaçta kalktık? Ortalama kaçta kalkıyoruz? Saat sekizde kalkıyoruz diyelim ve dokuza kadar diyoruz ki Türkçe konusu tekrarı yapacağız. Şimdi konu tekrarımızı hangi konuyla yapacağız? Atıyorum e, isim tamlamaları dedik. İsim tamlamalarını buraya yazdık. Daha sonrasında dedik ki e, ben Ayşe'yim. Ayşe, ben günde kaç soru çözebilirim? Pazartesi için ve sadece, sadece Türkçe isim tamlamaları hakkında kaç tane soru çözebilirim diye bir kendime soruyorum. Ve peşine diyorum ki ben yirmi beş tane soru çözebilirim ve bunların da analizini yapabilirim. Tekrar geçiyorum matematikte, atıyorum ne olsun mesela? Olasılık konusundan bahsedelim. Olasılığımızı yazdık. Olasılık konumuzu yazdık. Saatimiz dokuz, sekiz ile dokuz arasında pazartesi günü ne çalışmıştık?
Türkçe çalışmıştık. Peki dokuzla dokuz buçuk arası ya da dokuzu on geçe dokuz çeyrek arası mola verdik. dokuz buçukta dokuz otuzda başladık. Kaça kadar? on otuza kadar matematiğimizi çalıştık. Hangi konuyu çalıştık? Olasılık çalıştık. Peki olasılığı çalıştık. Tekrarımızı ettik. Kaç soru çözebiliriz? Bundan da diyelim ki yirmi soru çözebiliriz. yirmi sorumuzu çözdük. Konu analizimizi yaptık. Yanlışlarımızı değerlendirdikten sonra kimyamızdan atıyorum elementler konusuyla alakalı element konusuyla alakalı kaçta bitirmiştik? on buçukta. Tekrar on beş dakika bir mola verdikten sonra ne yapıyoruz? on kırk beşte başlıyoruz. on bir kırk beşe kadar element konusunu ne yapmaya başlıyoruz? Ders çalışmaya, konu tekrarıyla hararetli bir şekilde konumuzu tekrar ediyoruz. Peki diyoruz ki kaç tane soru çözebiliriz? Dolayısıyla bu sorunun cevabı da tekrar yirmi soru ya da yirmi beş soru ya da dilediğiniz kadar soru sayısı olabilir. yirmi soru dedik. yirmi soru dedikten sonra bakın unutmayın, analizlerimizi eksik etmiyoruz. Hocam analiz nedir? Doğrumuzu ve yanlışımızı tekrar tekrar konu üzerinde gördükten sonra yanlışlarımızı anlayıp doğruya çevirmeye biz ne diyoruz? Analiz diyoruz. Peki geçtik, kimyamıza da çalıştık. Biyolojiye geldik. Hangi konu olsun? Canlılarda üreme olsun diyelim. Canlılar diyoruz. Canlılar dedik. Peki on kırk, on bir kırk beşte biz neyi bitirmiştik? Kimyayı bitirmiştik. on ikide ders çalışmaya oturduk diyelim. Kaça kadar? Saat bire kadar. Bir de dersimizi bitirdik. Biyoloji kaç soru çözdük? Dersimizi ne yaptık? Konu tekrarımızı ettik. Dersimizi çalıştık. Sorumuzu ne yapıyoruz? yirmi beş soru tekrar soru çözüyoruz. Dolayısıyla aslında pazartesi günü ne yapmış olduk? bir, iki, üç, dört tane kocaman dersi ve kocaman konuyu tekrar etmiş olduk. Dilerseniz salı günlerine de isim tamlamaları yerine sıfat tamlamaları, olasılık yerine çarpanlara ayırma, elementler yerine vesaire gibi bir sürü konulara ne yapmış olduk? bir, iki, üç, dört tane konu yapmış olduk. Ve her gün farklı konular yaptığımız zaman biliyorsunuz ki, ki görüyorsunuz ki ne yapmış olduk? Haftada birçok konuyu tekrar etmiş ve pazar günü de hepsini de tekrar günü, tekrar günü olarak ilan ediyoruz. Pazar günlerini tüm saatleri birleştirip ve tüm konuları birleştirip aynı şekilde tekrarlarımızı yaptıktan sonra bakın sizlere şunu söyleyeyim. Ee, cumartesi günü de dahil yirmi beşer soru, otuzar soru bunlar makul sayılardır. Fakat pazar günleri tekrarımız ve soru çözümümüz olacağından dolayı sizlere tavsiyem elliden aşağı soru çözmeyin. Tüm konular, tüm dersler dahilinde ellişer soru dediğimizde ne yapmış olduk? iki yüz soru daha toparlamış olduk. iki yüz soru bizim için çok kayda değer bir soru sayısıdır. Sadece pazar günlerinden bahsediyorum. Zaten burada yirmi beş yirmi diyerekten bir e, skalamız mevcut. Burada da sorularımızı çözdükten sonra ve burada tekrar olarak soru çözdükten sonra inanılmaz bir şekilde başarı e, yükselişinde olacaksınız. Dolayısıyla, dolayısıyla sizlere tavsiyem haftalık planlarınızı, haftalık planlarınızı Atabey Akademi'deki tüm bulunan e, videolarımızın altında açıklamalar kısmında bir link mevcut. Link üzerinden ücretsiz bir şekilde, tekrar altını çiziyorum, ücretsiz bir şekilde bunlara, bu planlamalara ulaşabilirsiniz ve sürekli onları kontrol edin. Sürekli yeni şeyler geliyor. Sürekli yeni şeyler eklemeye çalışıyoruz oraya. Ee, şimdilik sözcük türlerinden bildiğim kadarıyla tamamı, tamamı ücretsiz bir şekilde tekrar poster poster olarak sizlerde e, yayında. Onlara da gönül rahatlığıyla çalışabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Kesinlikle sözcük türlerinden şu an onları sadece yazabildik. Devamı geliyor. Dediğimiz gibi yoğunluktan sizlere çok çok vakit ayırmaya çalışıyoruz ve şu anlık sözcük türlerimiz ücretsiz bir şekilde açıklamalar kısmındaki linkten mevcut. Bu programa da açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Sizlere kocaman sevgi ve diyoruz. Sağlık ve e, mutlulukla kalın, Atabeyli kalın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.